Sevgili arkadaşım, şimdi basit bir şekilde gen klonlamasını sizlere anlatıyorum. Klonlanması. Şimdi gen klonlanması demek aslında bir genin bir canlıdan alınıp başka bir canlıya aktarılması, orada çoğaltılarak bu genin şifrelediği proteinin üretilmesi anlamı taşıyor. Evet, gen klonlaması. Şimdi gen klonlaması için yapılan bir uygulama var. Nedir o? Bir insandan, evet, bir insandan ne alınacak? Bir D N A izole ediliyor. Evet, insan D N A'sı izole ediliyor. Daha sonra bir bakterinin, bakterinin de plazmiti izole ediliyor. Evet, bu da plazmit. Bu D N A, bu da plazmit. Amacımız ne? Amacımız insandaki bir geni plazmite aktarmak. Amacımız bu. Bunun için şunu yapıyoruz. D N A'nın ilgili genini, evet, ilgili genini kesmemiz gerekiyor. İlgili genini keseceğiz. Ne ile kesiyoruz? Restriksiyon. Restriksiyon. Restriksiyon enzimi ile restriksiyon enzimi ile D N A kesiliyor. Evet, D N A kesiliyor. Aynı zamanda D N A'nın genin aktarılacağı plazmit de restriksiyon enzimiyle kesiliyor. Kesildikten sonra ne oluyor? Bu parçayı alıyoruz. Elimizde küçük bir D N A parçası var. Ve aynı zamanda şöyle D N A parçasını almaya hazır restriksiyon enzimiyle kesilmiş plazmit var. Şimdi ne olacak? Bu D N A parçası ki bu gen kime aktarılacak? Plazmite. Plazmite aktarılacak ve aktarıyoruz. Şu şekilde buna onu bağlıyoruz. Bunu bağlayan enzimin ismi ligaz. Ligaz enzimi sayesinde bu gen nereye? Plazmite aktarılıyor. Daha sonra bu plazmit ne olacak? Bu plazmit anlayacağınız üzere bir bakteriye aktarılacak. Bir bakteriye aktarılacak. Bakteri onu ne yapacak? Okuyacak ve hem çoğalacak hem de ilgili geni, ilgili geni okuyarak, okuyarak ilgili proteini sentezler. Proteini sentezler. Burada ilk yapılan çalışmalardan bir tanesi insülin geni. Evet, bu insülin geni İnsülin geni plazmite aktarılmış ve nihayetinde bu bakteriler artık ne üretiyor? İnsülin üretir. Bu bakteriler insülin üretir hale geliyor. İşte gen klonlaması budur ve amacı da budur arkadaşım.